Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar dün yağmur yağdığı için çok mama dağıtamadık. Ve hani yağmurdan da etkilendiğimiz için videoyu uzatamadık arkadaşlar. Bugün Esma ile yağmur yağmadığı için ve daha çok kuru alan olduğu için kediler daha çok çıkacağını düşünüyoruz.
Tam ben de.
<laughs>
Arkadaşlar çünkü yeni başladık bugün.
Evet. Bugün yeniden başladık.
Şimdi de kedilere mama yine veriyoruz.
Bugün kedilere mama yeniden vereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Havanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Bakalım hele kediler var mı? Bakalım.
Evet, kediler var mı? Bak burada bir kedi var. Bak ilk buradaki dibimizde bir kedi var. Gel. Gel gel burada burada. Evet. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu kedi adı Osman.
Arkadaşlar Osman benim elimi tırmaladı.
Evet Osman hani Esma biraz vermeye çalıştı ama Osman onun elini tırmaladı. Evet. Gene kork. <laughs> Korkma korkma, bir şey olmaz. Gel. Gel. Evet Esma hadi kedi arayalım. Orada yok Esma. Gel gel şuraya çıkalım. Gel. Dur. Bir kedi bulalım.
Bir tane
Bir tane gördün mü? Nerede hani? Ben göremiyorum. Koş. Koş kedi. Hani. Yavaş ol da kedi korkmasın. Yavaş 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 yavaş. Aa, zaten kedinin önünde mama varmış.
ama
Koyalım mı biraz daha? Evet koyalım biraz. Bizden de biraz destek olsun değil mi? Evet. Buna da biraz mama verdik. Gel kedi arayalım. Koş. Evet bakalım bugün daha fazla kediye yardım edebilecek miyiz değil mi?
şu an bakalım buraya gidelim. Burada kedi var.
Bakkalın yanındaki sokağa girelim. Orada bir sürü olacağına eminim. Değil mi?
Arkadaşlar Canan ablamla ilk cıvır alacağız.
Evet arkadaşlar şu an kedi arıyoruz. Çağıralım mı biraz? Aa bak ileride var. Evet ileride var. Koş Esma. Koş. İleride kediler var. <laughs> Dün yağmur yağıyordu ve korkuyorduk. Gelemiyorduk buraya. Bakın burada bir kedi var.
Yok, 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 yok. Burada da var.
Ay çok korkuyorum. Neyse o kaçtı, gel. Şuraya gidelim.
Yok.
Önümüzde bir avuç yemle. Aa, burada bir sürü kedi var. Biz bir yere koyalım da gelsinler, alırlar onlar. Gelip alırlar onlar. Gel şu kuru yere koyalım. Gel biraz daha alayım, az bu. Aa, bak burada bir tane daha kedi var. Ver ver.
Ya ya ya
<laughs> Korkutmayalım kedi.
ya
Bir sürü kedi var burada arkadaşlar.
ya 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 ya.
Bugün yerler kuru. Esma korkuyorlar lütfen.
Hi hi hi. Ya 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 ya.
Evet, tut şunu.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Başka nereye koyabiliriz? Şuraya biraz daha koyalım. Ses geldi arkadan. Allah Allah, gel bakalım. Ne oluyor?
Kavga.
Ne oluyor?
Kavga savaşı.
Arkadaşlar gelin gelin. Boş ver.
Ya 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 ya.
Gel gel bir yere koy. Tehlikeli burası, tehlikeli. Ay çok korkunç. Arkadaşlar kedi dolu etrafımız. Sessiz olalım. Gel. Gel. Gel arayalım. Esma coştu arkadaşlar.
Ya ya. Ya ya ya.
Koş koş koş. Bağırma bağırma. Gidelim. Neler düşünüyorsun Esma? Bugün daha çok kedi besleyebilecek miyiz? Bugün üşümüyoruz da gayet güzel geçeceğini düşünüyoruz. Hani bir yardımımızın olabileceğini düşünüyoruz.
Yarın arkadaşlar, yarın ablam olduğunda ne yapacağız? Ablamla ojelerimize
Hı? Yarınki videomuzdan bahsediyor Esma. Bakalım.
ojelerin rengine bakın.
Bak. <laughs> Evet, Esma kedileri beslediği için mutlu.
Arkadaşlar benim dişim çıktı.
Aa, bak burada bir kedi var. Oyun oynuyor şemsiyeyle. Evet.
Abla galiba bir sürü kedi bulmuş.
Yavrucağıza biraz mama verelim. Evet. Ay burada da var. Arkadaşlar çok küçük. Ver biraz alayım. Esma gel.
Gelin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyoruz.
Arkadaşlar evde
Evet.
bir şeylerimi açacağım.
Evet, evde videolarımıza devam edeceğiz.
Evdeki kataloglarımı açacağım.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Esma.
Bye bye.
Bye bye.